Öyle bir Allah'ımız var ki kardeşlerim, bunca kusurlarımıza, bunca eksiklerimize, bunca noksanlıklarımıza rağmen bizi feşa etmiyor. Ayıplarımızı örtüyor. Orada bir günaha bulaşıyorsun, feşa etmiyor Cenab-ı Hak. Bir namazı kaçırıyorsun, feşa etmiyor Cenab-ı Hak. Namazında eksik yapıyorsun, feşa etmiyor Cenab-ı Hak. Kendi evladımız olsa, bir hususta sözümüzü dinlemeyecek olsa, ikincisinde dinlemediğinde uyarırız. Üçüncüde dinlemediğinde hadi kovarız. Ama öyle bir Mevlamız var ki bunca eksiğimiz, aksamımız, kusurlarımıza rağmen bizi feşa etmiyor. Bize karşı rububiyetinde de bir azaltma yapmıyor. Canımız sağ, sağlığımız yerinde, rızkımızı bahşediyor. Hayat nimetini bahşetmiş. Ya Rabbi, sana kullukta layık değiliz. Kemal hali üzere sana kulluk yapmaya becerimiz yok ama eksiğimizi sen ikmal eyle. Eksiklerimizi tamam eyle. Rabbim onun azametini, onun büyüklüğünü kavramaya cümlemizi muvaffak eylesin inşallah.